Merhaba, ben Ayfer Gök. Bugün sizlerle birlikte vücudumuzdaki ağrıların ve gerilimli olan noktalarımızda uyku meditasyonu ile katkı sağlamaya niyet ediyoruz. Biliyorsunuz ki rahat bir uyku için iki şey bedenimizde ve zihnimizde uzak olmalıdır. Ağrı ve gerginlik. Bedenimizin herhangi bir yerinde bu hisler varsa uyku kalitesi düşebiliyor ve uykunuz da tamamen kaçabiliyor. Bu uyku meditasyonunda önce vücudumuzdaki gergin noktaları tarayıp rahatlatacağız. Ardından eğer vücudun herhangi bir yerinde ağrı varsa orayı sevgi enerjisiyle, mucize ötesi enerjilerle iyileştireceğiz. Ve olumlamalarla rahatlatıcı, dinlendirici bir uykuya dalacağız. Şimdi yatağımıza uzanalım ve derin bir nefes alalım ve verelim. Derin bir nefes alalım ve derin bir nefes verelim. Derin bir nefes alalım, derin bir nefes verelim. Her derin bir nefes verişimizde bedendeki tüm gerginliklerin, gerilimlerin dışarı atıldığını hayal edelim. Şimdi derin bir nefes daha alalım ve verelim. Her nefesimizde vücudumuzun iyice rahatladığını hissedelim. Kastığımız alanlarımız varsa iyice gevşediğine emin olalım. Derin bir nefes daha alalım. Gözlerimizi kapatalım ve iyice rahatlayalım. Şimdi ellerimizi gökyüzüne çevirelim. Bedeninizi enerjisel olarak yukarıdan aşağı doğru tarıyorum. Gergin noktaları bulmaya birlikte başlayalım. Dikkatimizi öncelikle alnımıza yönlendirelim. İyice bir gevşediğini hissedelim. Gerginlik hissi hissettiğimiz alanlarımız için derin bir nefes daha alalım. O bölgeden gerginliğin uzaklaştığını hissederek nefesimizi verelim.
Zihnimizdeki bizi rahatsız eden düşünceler aklımıza geldiği zaman tekrar derin bir nefes alalım ve verelim. Şimdi zihnimizde, bedenimizde herhangi bir düşünce, kastığımız alanlarımız veya ağrı noktalarımız var ise tamamen onları bedenimizden uzaklaştırmaya niyet edelim ve bırakalım. Bütün ağrıların ve sorunların zihnimizi meşgul eden günlük sıkıntılarımızın hepsini sırayla imgeleyelim ve her birinin küçülerek minicik oluncaya kadar ufaldığını fark edelim ve yavaş yavaş derin bir nefesle birlikte mum üfler gibi derin üfleyelim ve gönderelim. Ben sizi bekliyorum. Sizi rahatsız eden ağrılar ve anıları yavaş yavaş küçülüp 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 verdiğiniz derin nefeste mum üfler gibi üfleyip gönderdiğinizi imgeleyin. Bütün bedenimiz iyice gevşedi. Tarayalım bedenimizi. Omuzlarımız iyice gevşetelim. Günün ve yaşamımızın omuzlarımızda oluşturduğu yükleri, sıkıntıları iyice gevşetelim. İyice rahatlatalım orayı. Atalım omuzlarımızdan o sıkıntıları, o yükleri. Şimdi dinlenme zamanı.
Hadi. En çok o omuzlarımızdaki yükler, o sorumluluklar bizi rahatsız ediyor. Şimdi yavaş yavaş bir kumsalda yürüdüğümüzü imgeleyelim. Çıplak ayak, sakince ve yavaş yavaş yürüyelim. Kumda attığımız her adımda ayak izlerimizin çıktığını görüyoruz. Şimdi bedenimizdeki, zihnimizdeki, o omuzlarımızdaki yükleri, o ayak izlerimizin olduğu yerde her adımda simsiyah bıraktığımızı imgeleyelim. Her bir adımda omuzumuzdan bir yük atalım. Negatiflerin ayağımızın altında çıktığını imgeleyelim. Yükleri atarken lütfen geri dönüp bakmayalım. Her bir adımda iyice gevşediğimizi, her attığımız yüklerde omuzlarımızın iyice rahatladığını fark edin. Bu meditasyon sırasında sizden ricam, her attığınız adımda ayaklarınızın altında zift gibi, katran gibi o simsiyah negatiflerin kuma bıraktığınızı imgelerken yavaş yavaş negatifleriniz ve yüklerinizde siyah rengin kahverengiye, daha sonra griye, daha sonra da kumun kendi renginde olduğunu görene kadar lütfen yürüyelim. Sesim size eşlik edecek. Fakat siz bu bahsettiğim grileşip kumun rengini alıncaya kadar lütfen yürümeye devam edin. Ben sağlıklıyım. Ben biricik ve tekim.
Negatiflerimden her attığım adımda kurtuluyorum. Her attığım adımda omuzlarımda bana yük olan o sıkıntılardan, o sorumluluklardan kurtuluyorum. Her verdiğiniz nefeste gerginliğinizin, sıkıntılarınızın ağzınızdan bir buhar gibi çıkarak havaya karıştığını hayal edin. Yürümeye devam ediyoruz. Her attığımız adımda vücudumuz biraz daha rahatlıyor. Evet, gerginlikler, yükler yavaş yavaş bedenimizi rahat bırakıyor. Bedenimiz iyice gevşedi. Bedenimizin yükünü taşıyan bacaklarımız, onlar bile yavaş yavaş gevşemeye başladı. Her attığınız adımda gerginlikler yok olmaya başladı. Kendimizi kastığımız alanlar, o kaslarımız iyice yavaşça, yavaşça, yavaşça rahatlamaya başladı. Bedenimizin her attığınız adımla gevşemesine, rahatlamasına niyet edelim. Tüm negatifler ve gerginlikler bacaklardan ve ayak altlarından çıksın, çıksın, çıksın ve uzaklaşsın. Tahmin ediyorum ki şu anda ayaklarının altından çıkan negatifler gri şekilde azalmaya başladı. Hadi sağlam, sakince ve rahatça birkaç adım daha atalım. Kumun doğal rengine ulaşalım.
İyice rahatladık. Vücudumuz gevşemişken sakince derin bir nefes daha alalım ve verelim. Sakince derin bir nefes daha alalım ve verelim. Şimdi ilerideki ormana doğru yürüyelim. Bu rahatlık enerjisiyle çimlerin üzerine uzanalım. Gökyüzünde pırıl pırıl altın sarısı güneşin parladığını hisset. Güneş içini iyice ısıtıyor. Çiçek kokuları, çimenin kokuları etrafı sarmış bir şekilde mis gibi burnuna geliyor. Etrafındaki çiçeklerin renkleri kırmızılar, sarılar, maviler, menekşeler, kasımpatılar, rengarenk türlü tonlarda. Bu mucize doğanın da enerjisi her nefes aldığında ciğerlerine doluyor. Etrafında kelebekler, kuşlar, uğur böcekleri bile çimenlerin üzerinden ağır ağır senin bedenine yaklaşıyor. Harikasın. Güneşin içini ısıttığı ve doğanın o mucize enerjileriyle birlikte hafif bir meltem esintisi denizden doğru geliyor sana. Dalga dalga iyice rahatlıyorsun. Sen biricik ve teksin. Sen özelsin. Bulunduğun alanda yatağına iyice gömüldün. Şu anda en özel yerdesin.
Rahatlamış duyguyla göz kapakların iyice kapanıyor. Yoğunlaşmış bu rahatlama enerjisiyle yavaş yavaş uykuya dalıyorsun. Ben biricik ve tekim. Ben mucize ötesiyim. Ben sağlıklıyım. Farkındalık bilincimle daha rahat etrafımı fark ediyorum. Rahatlama enerjisiyle şu an çok mutluyum. En derin bir biçimde mutlusun ve huzurlusun. Bulunduğun çimlerin üzerinde derin bir rahatlama iyice seni sarıyor. Kendini rahatlamaya bırakıyorsun. Sakin, huzurlu ve mutlu bir uykuya dalarken lütfen şu olumlamaları tekrar et. Her aldığım nefes beni mutlulukla dolduruyor. İç huzurum gittiğim her yerde benimle. Her koşulda mutluyum. Her yeni gün benim için yeni bir umut, yeni bir fırsat alanı yaratıyor. Alanı açıyor. Etrafımda farkındalığımla iyi ve güzel şeylere odaklanıyorum. Her günüm için huzurlu olmayı seçiyorum. Şimdi, şu anda huzuru seçiyorum. Bir derin nefes daha. Bedenimin tamamen rahatlamasına izin veriyorum. Ben mucizeyim. Ben biricik ve tekim. Yüklerimden tamamen kurtulmaya hazırım. Aldığım her nefeste bana huzur ve rahatlık veriyor. Ben huzurlu olmayı hak ediyorum.
Kalbimi huzura açıyorum. Güvendeyim ve farkındalığım güvenle birlikte daha fazla artıyor. Her gün beni mutlu edecek yeni bir şeyler karşıma çıkıyor. Şu anda her aldığım nefeste rahatlık, huzur ve mutluluk beni sarıyor. İç huzurum şu an daha rahat. Her koşulda mutluyum ve huzurluyum. Şimdi gözlerim iyice ağırlaştı. Yavaş yavaş kapanıyor. Derin ve sakinlik bir şekilde lütfen zihnin boşalmışken, yüklerinden kurtulmuşken rahat rahat uyu. Uyu ve uyu.